Eski ABD Başkanı Donald Trump yine gündemi sarsacak açıklamalarda bulundu. Trump, ABD sınırlarını genişletmek için Grönland ve Panama Kanalı'nı ele geçirmek amacıyla askeri veya ekonomik güç kullanmaktan çekinmeyeceğini söyledi. Bu açıklama uluslararası toplumda büyük tepkiyle karşılandı. Peki Trump'ın bu hamlelerinin arkasında ne yatıyor? Uzmanlar, Trump'ın bu açıklamalarının ABD'nin Arktik bölgesindeki stratejik çıkarlarıyla ve küresel güç gösterisiyle bağlantılı olduğunu düşünüyor. Trump ayrıca İsrail'in Gazze saldırısına destek vererek Orta Doğu'da askeri harekat düzenleyebileceğine dair imalarda bulundu. Bu açıklamalar Orta Doğu'daki gerilimi daha da tırmandırdı ve bölgedeki barış umutlarını tehlikeye attı. Trump'ın sözleri dünya liderleri ve uluslararası kuruluşlar tarafından kınandı. Peki Trump'ın bu agresif politikaları nereye varacak? Dünya, Trump'ın attığı adımları endişeyle izliyor.